<laughs> Merhaba arkadaşlar, biz 6. değil mi bu? 6 oldu.
Evet, 6.
6. aktivitemizi yapmak için
Hı hı. Ve bunu yapacağım bak.
benimki telefonumu da gösteririm.
Heyecanlıyız. İnşallah yapabiliriz.
Evet. Yaparız ya. O sırada ben bunu yapamam diye ağlıyorum.
Yavaş yavaş
Hı hı. Yapacağız.
Yapacağız, yapacağız. Ve bugün tek de değiliz.
Ona dikkat edelim.
Şule ile Buse de burada ama Buse şu an şekil yapıyor.
Güzel bir şekilde şöyle yapalım.
Evet, <laughs> şu an meşgul. Birazdan onu da gösteririm.
Bir şey olmaz mı? Oluyor.
<laughs> Bayılacağım şimdi. <laughs> Çok komik duruyor.
Bence de.
Evim barkım yıkılıyor galiba. Buraya bir bakar mısınız?
Eviniz barkınız yıkılıyor mu?
Evet, yıkılıyor maalesef.
Ay pardon.
Bu mağaraya benziyor. <laughs> Susar mısın? Aha, kızarmış şu.
Dur bunu göster. En ama şöyle.
Çok güzel olmadı mı İman'ınki? Benim mağaradan hallice mantarım. <laughs>
Merhaba. Evet, artık seviye atladım ben. Rütbe atladım. Çekmeye başladım. <laughs> Melis'i göstereyim size ama şöyle göstereyim.
Bu seçmen şapkaya dönüşecek inşallah ama dönüşemeyecek gibi duruyor.
Şapka mı bu? Ay.
Ben bunu yurtta biraz daha ilgileneceğim kendisiyle. Benim mağaradan hallice mantarımı gösterir misin? <laughs> Biraz şişko ve yıkık bir şeye dönüştü.
Ağzı da var. Şöyle
<laughs>
gösteriyor mu? Ay. <laughs> Nasıl gösteriyor? Evet böyle.
Oha ya, harbi çok kötü kızarmış. Evet arkadaşlar, çıkmış bulunmaktayız.
Yaptık bitti.
Yaptık bitti, benimkiler içeride. Hümam'ınkiler de. Hepimizinkini böyle verdiler.
Evet.
Ama güzel. <gasps> Hüma, benim bir poşetimi bu tarafa doğru çeker misin?
Ay ne bu?
Teşekkür ederim. Evet. Öyle yani bugünlük. Şule'nin önünden geçtim. <laughs> 6. aktivitemizde son bulmuş bulunmakta.
Evet.
Ne düşünüyorsun Hüma?
Bence eğlenceliydi. Keşke boyayabilseydik de.
Evet, keşke kurutsalardı ve boyayabilseydik.
Aynen.
Ama olsun.
Ama ben çok eğlendim. Bu kadar eğleneceğimi düşünmüyorum doğrusu.
Evet. Evet, bence.
<laughs>
Yine de iyi ilerledik.
Evet.
Çok komik oldular. <laughs> Benimki yıkılmazsa <laughs> kururken veya kırılmazsa falan gösteririm. Hüma inatla mağara dedi ona.
Çünkü var ya.
<laughs> Hayır, mantarımsı ev. <laughs> Reddediyorum.
<sighs> Tamam, biraz haklı olabilir. Mağaraya benziyor biraz. Olsun, galiba evimi özlemişim. Öyle yorumladım. Öyle yani. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bir dahaki aktivitemize.
<laughs> Bir dahakine. Evet arkadaşlar, bugün günlerden yine bir aktivite günü ve yine Hümay'layız tabii ki. <laughs> Bugün Gençlik Parkı'nda dolanmaya geldik. Yani aktivitemizin adı buydu. <laughs> Gençlik Parkı Luna Park diyordu. Yani Luna Park'a da geçerdik belki ama yani yağmur yağıyor abi, nereye geçiyoruz?
Yağmur yağmasa bile ben korkuyorum binemezdim.
<laughs>
Yağmurdayken hayatta binemem yani.
Ben seni korurdum yağmursuz bir havada ama yağmurda ben de söz veremiyorum.
Yağmur yağıyor ve çok güzel bir ortam var. <laughs>
Evet, tam böyle çok estetik bir ortam. Şarkını açacaksın, tin tin yürüyeceksin. Ama yani böyle bir beklentimiz yoktu sabah konuşurken. Öyle yani. Arkadaşlar Hümay Gençlik Parkı'nı deneyimliyor gerçekten.
Güzel, hayran kaldım.
<laughs> Burası gerçekten çok güzel.
<laughs>
Bana köyümü hatırlatıyor. <laughs> O yüzden ben buraya gelmeyi çok seviyorum. Burada bizim bir video var. Gelecek mi bilmiyorum ama videoda geldiğimiz tiyatro da burada. Büyükşehir Belediyesi'nin tiyatrosu şu binada. Şu. Binayı gösteremiyorum ama şu. Evet. O binada yapılıyor genelde. Genelde değil, o binada <laughs> yapılıyor. Uydurma. Bilet fiyatları 15 lira ve gerçekten güzel oyunlar çıkıyor. O yüzden kesinlikle tavsiye ederim. Hümay'ı da getireceğim ben bir gün o tiyatrolara. <laughs> Vallahi şu ana kadar 2 oyuna gittik. İkisi çok iyiydi. Tavsiye ederim. Arkadaşlar, Gençlik Park gezimizi bitirdik.
Çok güzeldi, çok eğlendim gerçekten. Ay yine kameraya bak.
<laughs>
Çok eğlendim. <laughs> Çok güzeldi.
Kamera aşağıda bu arada.
Nerede şuraya?
Orada aşağıda.
Tamam. <laughs>
<laughs> Hümay öğreteceğim bunların hepsini. Son bir aktivitemiz kaldı ama olsun, bu bizim 7.
Çok hızlı bitti ya.
aktivitemizdi. Çok hızlı bitti gerçekten. Yani bitmez diye düşünüyorduk ama insan aynen <laughs> o esnada Aralık'ta biten bizim aktiviteler.
Biz şey diyorduk, Şubat'ın ilk haftası falan.
Bizim insan sevdiği, beğendiği ve mutlu olduğu bir aktivite yapınca zaman nasıl geçiyor hiç fark etmiyor. <laughs> Öyle yani 7. aktivitemizi de böyle tamamlamış olduk. Yarının aktivitesi ters ev.
Ters ev.
Ama bir anda sizi farklı bir mekanda da açabiliriz.
Aynen, belli olmaz bizim işlerimiz.
<laughs> Orası belli olmaz. Haberleşiriz yine. Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Evet arkadaşlar. Biz son aktivitemizi yapmak için ters eve gidiyoruz.
Son.
Son 8. aktivitemizi yapmak için ters eve gidiyoruz. Biraz hüzünlüyüz.
Öyle işte.
Yoldayız şu an.
Yoldayız, gidiyoruz 20 dakika falan.
Bir tık uzun yolumuz var ama sıkıntı değil.
Evet, bir tık uzun atkımı getirdim, atkı öreceğim. <laughs>
Görüşürüz orada. <laughs>
Aa, kafam açılmış.
Evet, biz şimdi yanlış, hayır doğru otobüse bindik ama son durağa gelmişiz.
Doğru otobüse bindik ama evet.
Yani inmiş bulunduk. 2 durak. Hatta
17 dakikaymış sonraki kalkışı. Yani bir durak falan gittik abi. Ulus'a geldik ve bizi indirdi abi.
evet.
Dedi ki son durak yapıyordu.
Yolumuz 5 dakika falan sürdü yani.
Biz de şey diyoruz 20 dakika falan sürecek. Oo, <laughs> aynen.
Şimdi başka bir otobüs bekliyoruz.
Ben örgümü açmıştım. Bakın atkıma ne kadar güzel.
Bekliyoruz.
Şu an bekliyoruz. Bir tane 8 dakika içinde gelecekmiş, ona bineceğiz inşallah. Ama tat kaçırıcı ve komik oldu.
Utandım şu an. Evet, ben çekiyorum videoyu.
Hüma'ya vlog çekmeyi aşılıyorum, öğretiyorum sakince. Dedim ki sen de vlog çekeceksin, yapacaksın. Seramik yaparken bir kere çektirdim.
Evet. <laughs>
Şimdi yine çektiriyorum.
Evet. Neyse ki burası güzel bir yer.
Evet olsun. Yani Ulus izleriz.
Hadi görüşürüz.
Örgü öreriz. Bay bay. <laughs> Hüma'nın bu gerginliğini yeneceğiz. Suratım yuvarlak yumurta gibiymiş. Yani şuraya bir yumurta görseli gelsin. Neyse şu an bindik.
Gidiyoruz, yoldayız.
Gidiyoruz. Yani bir 10 dakikaya,
İnşallah varacağız.
15 dakikaya falan. İnşallah ineceğiz. Arkadaşlar biz şimdi geldik. Hüma kendini park etti. <laughs> Geldik. Daha gelmedik. Bir 10 dakika, 8 dakika civarında yürüme mesafemiz var. Yürüyeceğiz. Tepemizde araba var. İnanılmaz. <laughs> Evet arkadaşlar.
Deterjan.
Ters evdeyiz. Perwoll reklamı yapıyorlar yalnız.
Pervoley.
Perwoll. Persil. Bingo. İnsanın kafası dönüyor bu arada.
Ve yer o kadar şey ki hani aynen yuvarlanabilirsin yani böyle.
Bir de eğimli yapmışlar ya, düşelim istiyorlar. <laughs>
<laughs> Hadi şuraya gidelim.
Ay nereye gidiyoruz? Arkadaşlar burası baya güzel. Yerde terlik, yerde havada terlik bile var. Bir de giriş çok zor. Şöyle bir şey yapmışlar, kapı şeyi gibi. Hani yalandan gerçekten ters eve giriyor gibiyiz. <laughs> Ne yapmışlar? <laughs> Burada bir sürü reklam öğesi var yalnız. Ay. <laughs> İnsanın başı dönmüyor da dengesi şaşıyor. Hüma da kamerasını getirmiş.
Şöyle göstereyim. <laughs>
<laughs> Çok değişik.
Harbiden ya.
Ay. Biraz şöyle duralım çünkü normal durmaz.
Çünkü eğimli.
Evet.
Gerçekten çok zor eğimli.
Hocam işte. Hocam işte.
Hocam.
Evet arkadaşlar. Ve Yasin hocamız. Gördüğünüz gibi ters eve de gelmiş bulunmaktayız.
Düzleştirici bile var.
Yalanda. Evet. Bakın. Saçımı bir alayım da düzleştireyim. Oha. Simbo'nun düzleştiricisi. Her yer reklam. Her yer.
Cidden.
Fotoğraf çekinelim. Gel. Yemek masasına oturalım mı Hüma? Ne dersin?
Evet.
Hadi bir yemek yiyelim.
Pişmeden koymuşlar bunları ama yapacağım yok.
Gelmez o zaman. Çok ayıp.
Oha.
Çok... Mutfak çok iyi.
Bir çay demleyelim falan.
Bir suyu mu açsak acaba? Aa, su bitmiş. Gerçekten güzel ya.
Evet. Çok iyi düşünmüşler.
Dolabın kapağı açık kalmış. Dolabın kapağını... Aa.
Şey var.
Oha, <laughs> <laughs> dolabın içinde de bir şeyler var. Malum dolap da ters. <laughs> Bir çikolata yiyelim ya.
Ha, burası var.
Burası normal dolap. Ayıp. Çekmeceleri çekelim bakalım.
Ha, çekelim.
Çekilmiyor. Ne anladım ben bu evden? Yemek yapamayacaksam. Şuraya bir koyalım. Biraz süt kaynatayım ben o zaman. Kupalar, çatallarımız da orada. Evet arkadaşlar.
Buyurun evimize.
Gelin yemek yeriz. Masamız da hazır. Bakmayın biz ters duruyoruz öyle. Biz böyle seviyoruz <laughs> ailecek. Biz evimiz ters olmadan yapamayız.
Evet. Öyle büyüdük. Ne yapacağız? Doğduğumuzdan beri.
Yani biz hep burada büyüdük. Biz hep şuralarda koşturuyorduk küçükken.
Her şeyin marka olması.
Oyuncaklarımız orada. Abi her şey var. Herhalde bozuk olanları alıp buraya yapıştırıyorlar ama yani her şey bir marka. Ne oluyor? Benim evimde bu kadar marka yok. Pardon, burası benim evimdi. Her şey özenle marka olmasına dikkat ettik. Malum kaliteli olsun, başımıza bir şey gelmesin diye. <sighs> Perdelerimiz açık, millet izliyor bizi şimdi, annem kızar. Annem kızar.
Biraz başka odalarımızı gösterelim.
Evet, biraz ev gezelim. Evimizi gezdirelim size. Salonumuz. Aa, kar küresi mi o? Bir şey diyeceğim. Gerçekten <laughs> yamuk. Yamuk olduğu için de şey yapamıyoruz. Kar küremizi koyduk oraya. Yani ben kar küresi çok severim. Hüma da o yüzden bana kar küresi almış. Hemen oraya koyduk evimizde düzgün dursun diye. Hemen şurada duruyor. Öyle yani. Patlamış mısır yapmışlar. Onlara da bakın. Akşam film izleyelim dedik Hüma ile. O yüzden cipsimizi ve patlamış mısırımızı koyduk.
Hadi üst kata çıkalım.
Kapıyı açmak istiyorlar ama kapıyı... Üst kat yok.
Kamerayı
Alt kattan şey gibi düşün. Alt kattan çıkıyorsun ya.
Çaktım şimdi.
Şimdi inelim ama buradan inmesi çok zor. Çünkü çıkması da çok zordu. Ay. İnsanın gerçekten bir dengesi şaşıyor. Evimizde klimamız da ters. <laughs> Tablolarımız falan ters. Burası bizim erkek kardeşimizin yatak odası. Arabalı falan. Biz çok istedik arabalı bir yatağımız olsun ama olmadı. Annemler de...
Yatağı sırtımıza taşıyoruz gücümüze bak.
Bakın yani. Annemiz de erkek kardeşimizi almayı tercih etti. Biz de istedik arabalı yatak. Bakın öyle güçlüyüm ki şu an omuzlarımda duruyor. Ben bunu sırtlandım götürebilirim.
Yasin Hoca yapacağını çekin.
<laughs> Gidelim. Evimizden çıkıyoruz. Camdan çıkıyoruz tabii ki. Ters ev olduğu için kapısı dışarıda. Üst katta. Ah teşekkür ederim. Ay. <laughs> İyi misin?
Kapı o kadar şey ki.
Çıktık. Abi adamın biri şuraya falan çıkmış ya. O nasıl bir manyaktır?
Hadi seni çekeyim. Şuraya geç.
Nereye geçeyim? Ay dur. Şu an fotoğraf çekme merasimine başladık. Evet arkadaşlar, rolden çıkıyoruz. Ters evi gezdik. Yani güzel.
Küçük ama. Çok az oda var.
Küçük bir ters ev. Gerçekten daha büyük bir şey hayal etmiştim ben.
Evet.
Daha fazla odası olur falan.
Ben de.
Ama yani küçüktü. Ama güzeldi, eğlenceliydi. Kurgu yaptığında bir eğlenceli <laughs> oluyor. Öyle yani. Şimdi biraz fotoğraf çekinelim ki sunumumuza koyalım. <laughs> Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir saniye, son kapanışı yapalım o zaman. Bizim son aktivitemiz.
Evet, uzun zaman sizinle birlikte olmak çok güzeldi. Melis'le.
<laughs>
<laughs> Evet.
Hüma benim gerçekten çok sevdim ben Hüma'yı.
<laughs>
Sanki daha aynı sınıfta değilmişiz gibi bırakıyoruz ya her şeyi.
Aynen.
Çok ortak yönümüz çıktı. Bu beni çok mutlu etti.
Evet.
Yani arkadaşlarımın, yakın arkadaşlarımın bilmediği şeyleri falan izlemiş. Beni çok mutlu ediyor bu durum. Ben seni alıp yurda götürüyorum. Hadi. Hüma, bizim aktiviteler bitmedi.
Evimize.
Daha böyle bir 100 tane falan video çekmemiz gerekiyor. Yasin Hoca dedi, öyle olmuş. <laughs> Şaka bir yana güzel bir ödevdi bence bizim için en azından.
Evet. Evet. Güzeldi.
Yani ilk başta <laughs> herkes tanımadığı biriyle eşleşecek ya da ne bileyim kavgalı olduğu biriyle eşleşecek dendiğinde kötü bir fikir oluşmuştu benim kafamda.
Evet, benim de.
Ve yani eşleşmek korkutucu. <laughs> Allah bilir kim gelecek. Ama ben şanslıydım.
Ben de şanslıydım.
Oo. Güzeldi yani, evet.
Evet.
Bu kadar.
Görüşürüz.
<laughs>